Bugün çok güzel geçti. Ondan sonra helikopterde her şeyi küçücük gördüm. En büyük hayalimdi. Evler, insanlar, ağaçlar, her şey küçücüktü. Ondan sonra size çok teşekkür ederim. Azıcık sallandı ama yine de çok çok beğendim. Çok güzeldi. Beni bindiren jandarma abilerime, herkese çok teşekkür ederim.
Ali'cim, nasıl hayal ediyordun uçmayı? Hayallerini gerçekleştirebildik mi?
Evet, gerçekleştirebildiniz.
Korktun mu peki uçarken?
Hiç korkmadım.
Hiç korkmadın. Peki büyüyünce jandarma olmak ister misin?
İsterim.
Çocukların hayallerini gerçekleştirmek ister misin?
İsterim.
Tamam, biz de seni isteriz. Biz de seni aramızda görmek isteriz. Mutlu oluruz seni aramızda görmekten. Biz de teşekkür ediyoruz sana. Manisa Valiliğine CİMER üzerinden Ali kardeşimiz ve ailesinin bir müracaatı oldu. Ali kardeşimizin en büyük hayalinin helikopterle uçmak olduğunu bize ilettiler. Biz de bu müracaatı alır almaz Sayın Valimizle ve Sayın Komutanımızla görüşerek Ali kardeşimizin en büyük hayalini gerçekleştirmek için çalışmalarımızı yaptık, hazırladık. Bugün de havadan trafik denetimimiz vardı. Ali kardeşimizi de yanımıza alarak Manisa ilinde havadan trafik denetim faaliyeti yaptırdık. Kardeşimizin en büyük hayalini gerçekleştirmek bize gurur verdi.
Oğlumun <clears throat> küçükten beri uçuş hayali vardı. Rahatsız olduğu için büyük oğlum Cumhurbaşkanı şeyinden içerisinden başvuruyor. Manisa Valiliği tarafından okeyleniyor. Manisa Valiliğine ve komutanlarımıza hepsine çok çok teşekkür ederiz. Hepsine Allah razı olsun, Allah razı olsun hepsinden. Oğlumun hayalini gerçekleştirdiler için çok ve çok mutluyum.
Oğlum 1,5 sene öncesi bir rahatsızlığa yakalandı. O gün bugün hep hayalinde uçmak vardı. Biz Çanakkale'ye hani uçakla gidip gelelim istiyorduk. Büyük oğlum var 17 yaşında. Cumhurbaşkanımıza CİMER'le başvuruda bulundu. Onaylandı. Önce devletimize, Cumhurbaşkanımıza, sonra valiliğe ve gerçekleştiren bütün Manisa Jandarma Komutanlığı'na öncelikle çok teşekkür ederim. Oğlumun en büyük hayaliydi. Gerçekleştirdiler. Hepimiz çok mutluyuz. Hepsine çok teşekkür ederiz.
Tamam.